Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Sürpriz açıklama, Siper iki bin yirmi üç ün başında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in geçen yıl S dört yüz ayarında bir yerli hava savunma sistemine doğru gidiyoruz, dediği Siper'le Türkiye'nin katmanlı hava savunma sisteminin en büyük parçası tamamlanacak. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, uzun menzilli hava savunma füze sistemi Siper'in iki bin yirmi üç ün başında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine gireceğini belirterek, Siper'le birlikte Türkiye'nin katmanlı hava savunma sisteminin en büyük parçasının tamamlanacağını belirtti. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yürütücülüğünde düzenlenen Teknofest Karadeniz, Samsun Çarşamba Havalimanı'nda gerçekleştiriliyor. Etkinliğin paydaşlarından Roketsan'ın Genel Müdürü Murat İkinci, yaptığı açıklamada, Teknofest'in özellikle çocukların yeni nesil teknolojilerle buluşması için çok önemli olduğunu söyledi. Roketsan'ın yıllardır Teknofest'te yer aldığını ve roket yarışmalarını düzenlediğini aktaran İkinci, her geçen gün ilginin artmasının mutluluk verici olduğunu ifade etti. İkinci, amaçlarının çocukların teknolojiye olan ilgisini artırabilmek olduğunu belirterek, çocuklar teknolojiye aşina olsunlar, dünyada özellikle gelişmiş ülkelerdeki çocukların altyapılarına sahip olsunlar, proje geliştirebilsinler, fırsatlara erişebilsinler diye elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Teknofest çok başarılı oluyor, bu işin bir paydaşı olarak son derece gururluyuz, diye konuştu.